Lafınızı bilin de konuşun Nur Hanım. Böyle acılı bir zamanda söylenecek laf mı bu?
Bu işin zamanı mı kalmış Esma Hanım ha? Kızımız üzülmesin diye sustukça cehenneme döndü hayatımız. Zaten siz bulup getirdiniz bu hamiyet midir nedir? Gördünüz değil mi? Bir çocuğa bakamadı.
Hamiyet'in ne suçu var? Gördüğünüz halini kızın. Ne hale gelmiş garip.
Azıcık gözünü açacaktı. Uyanık olacaktı gerzek. Bunlar başımıza gelmeyecekti.
Tamam Nur. Sen de yangına körükle gitme yahu.
Allah'ını seversen sen de sus deme bana Adnan. Sustukça tepemize çıkıyor bunlar. Tamam mı? Hiç sesimiz çıkmaz zannediyorlar. Burama geldi artık, yeter ya.
Anne yeter. Yeter bak, benim üzerime gelmeyin bak. Benim kendi derdim bana yetiyor zaten, yapma. Baba özür dilerim. Özür dilerim baba.
Evet. Biraz daha yedirelim. Gel birazcık daha yedirelim onu. Çok mu güzelsin sen? Çok mu tatlıymışsın sen? Ha? Babaya mı benziyormuşsun sen?
Annem.
Anne yok. Anne gitti. Bundan sonra anne benim. Özledin mi babayı?
Baba da.
Evet. Ama gelecek baba. Adın ne senin? Ha? Neymiş senin adın? Adını biliyor musun sen? Adın ne?
Ece.
Ece. Sen benim kızım olabilirdin biliyor musun Ece?
Annem.
Evet. Anne. Anne ya. Ben senin annen olabilirdim. Ya da senin gibi başka güzel bir çocuğun annesi olabilirdim. O da Ali'ye baba derdi.
Babam.
Evet, baba neredeymiş baba? Gel bekletmesin baba. Hanimiş babamız? Babamız neredeymiş?
Anne.
Babamız neredeymiş? Bakalım bekletmesin değil mi baba bizi? Ha? Bekletmesin değil mi baba Ece?
Anne.
Bekletme bizi babası. Bekletme beni Ali. Bir daha sakın bekletme.
Bugün öğlen saatlerinde 2 yaşındaki Ece'yi evinden kaçıran şahsın kimliği tespit edildi sayın seyirciler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada küçük Ece'nin bakıcısını yaralayarak kayıplara karışan Rengin Tuncel isimli kadının bulunması için geniş çaplı arama başlatıldığı belirtilmekte.
30-35 yaşlarında 1.75 boyunda sarışın yeşil gözlü olduğu bildirilen Rengin Tuncer'in, evet şu anda ekranda fotoğrafını görüyorsunuz sayın seyirciler, akli dengesinin yerinde olmadığı gelen bilgiler arasında. Şu ana kadar aramalar söz konusu şahsın rutin olarak kullandığı güzergahlar üzerinden yapılıyor. Kaçırıldığı sırada üzerinde pembe ceketi ve mavi pantolon olduğunu bildiren yetkililer, minik Ece'yi ve onu kaçıran Rengin Tuncer isimli kadını görenlerin vakit geçirmeden 155 polis imdat hattına ihbarda bulunmalarını istediler. Dileriz Ece en kısa zamanda annesine ve babasına sağ salim kavuşur.
Allah senin belanı versin. Ya kızım şuna bak Allah aşkına. Kızım şu manyağın elinde. Ne yapacağı belli olmayan manyağın elinde ya. Allah kahretsin seni.
Sakin ol anne, sakin ol ya. Sakin ol.
Kızım, yavrum yapma.
Hiç aklıma gelmedi usta. Yemin ederim hiç aklıma gelmedi. Eğer böyle olacağını bilseydim yemin ederim sıkardım kafasına.
Bunu yaptığına inanamıyorum Rengin. Bu delilik, saçmalık. Sen küçücük bir çocuğu nasıl evinden ayırırsın?
Akıl verme bana. İşime karışma.
Karışırım çünkü burası benim evim.
Kapa çeneni, tamam mı? Duymak istemiyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Konuşma benimle.
Çocuğu korkutuyorsun, bağırma.
Bak duydun değil mi? Ha? Ne dediklerini duydun değil mi? Akli dengesini yitirmiş diyorlar bana. Deli diyorlar bana. Bütün dünya akıllı. Bana ihanet eden herkes akıllı, bir ben deliyim, öyle değil mi? Ha? Söyle. Söyle, sen de söylemek istiyorsun değil mi? Söyle. Hadi söyle, açık açık söyle.
Korkma canım. Korkma bir tane.
Gel, uzak dur ondan. O benim, anladın mı? Sadece benim.
Dede, bul şu kardeşimi. Ben kardeşimi çok özledim. Ne olur bul kardeşimi dede.
Bulamayacaklar bizi. Tamam mı Ece? Sakın korkma, tamam mı? Aferin sana. Aferin.
Ben varken kimse sana bir şey yapamaz. Baba da gelecek. Sonra üçümüz çok mutlu olacağız. Tamam mı?
Evet. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Bir çocuğun kaçırılmasıyla alakalı. Evet. Tamam. Rengin.
Ben sana güvendim. Bütün sırlarımı sana söyledim. Bana ihanet etmeyen bir tek sen kalmıştın Özlem.
Rengin yanlış anladın. Lütfen bırak beni.
Yaramaz küçük ağa kalbimizi.